Herkese merhabalar kanalıma, Oyun Kafası'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün eFootball 2024'ün ilk top açılımıyla birlikteyiz arkadaşlar. Sizin için de bu top açılımı için de etkinliklerden bedava top açılımları biriktirdim. Bunların hepsini açacağız. Paketlerde de çok güzel oyuncular var. Hadi geçelim. Şöyle 7 tane buradan özel oyuncu listesinden bir tane de standart oyuncu biletim var. İlk önce şu standart oyuncu biletini açmak istiyorum. Çünkü bu hafta Turkcell Süper Lig, Süper Toto Süper Lig. Gerçi bu Trendyol olarak değişti ama bakıyoruz 5 yıldızlı oyuncu maalesef yok Süper Ligimizde. Bakalım hangi oyuncu gelecek. Deneyelim. Bunu da etkinliklerden kazanabiliyorsunuz arkadaşlar, etkinlikler kısmında. İlk top açılımı geliyor. Bakalım kim gelecek. Zaten çok yıldız oyuncular pek yok. Ve biliyorsunuz bir yıldızı bulurum. İlk açılımımda en düşük yıldızı bulduk arkadaşlar. Sivasspor'dan Konak geldi. Lan bu çok önemli değildi zaten. Çok büyük bir beklentiyle bu açılımı yapmadık ama tabii merak ettim Süper Lig'den kim gelecek diye. Ayrıca bu hafta Süper Lig paketi geldi. Şimdi onu size de göstereceğim. Oradan da top açılımımız var. O da çok güzel oyuncular var orada. Orada inşallah güzel bir şey buluruz. Bakın şurada şu pakette Haaland var. Onu istiyorum. Ben de Haaland var ama sözleşme süresi bitiyor. Süper Lig oyuncularımız. İtalya'dan Shevchenko, Schneider, Totti. Yani çok iyi oyuncular var. Oradan çok küçük şansımız. Buradan da Musiala'yı istiyorum ve ilk top açılımını buradan gerçekleştirelim. Levandowski de olur ama Levandowski bende 2 tane var. Ama gelirse de yenilenmiş sözleşme süresiyle gelecek. Diğer Lewandowski'yi ona kullanırız geliştirmede. İlk top açılımımızı yaptık. Musiala. Haydi Musiala. 5 yıldızlı geldi. Tel geldi arkadaşlar. Çok işime yarayacağını düşünmüyorum. Santrfor oyuncusu çok da yüksek seviyeli değil. Yani geliştirsek 92-93 olur. Kullanmayız. İlk top açılımında istediğimizi bulamadık. Haydi ikinci top açılımı Musiala, bu sefer gel. Musiala, bekliyoruz seni Musiala. Çünkü göbekte oyun oynatacağım. Bir de İtalya'dan başka bir paket gelmiş. Orada da Barella var. Barella da olur. İkisi kadromda 99 oluyor. Ya Musiala'yı istiyorum ya oradan Barella'yı istiyorum. Derken Ter Stegen geldi. Kaleciye çok da ihtiyacımız yoktu. Konami gene bizi şaşırtmıyorsun. İyi başlamadık top açılımında.
Tamam. Şurada 150'de 3 şansım var. Yani 50'de 1. Ha, burada diğer oyuncular da var. Mesela şu Osimhen de gelebilir arkadaşlar. O da güzel iş yapar. Şu dördünden ki şu ilk 3 epik oyuncu gelse muhteşem olacak. Schneider, Shevchenko. Shevchenko hayranıydım ben bir dönem. Şampiyonlar Ligi'nde maçlarını kaçırmıyorduk. Ukraynalı oyuncu. Haydi Shevchenko gelir misin? Diyeceğim de epik gelmedi arkadaşlar. Yanmadı çünkü stat 3 <laughs> seviye ikone geldi. Arkadaşlar çok iyi, çok şanslı bir top açılımı yaptığımı görüyorsunuz. Hep kötü futbolcuları yakaladık. Buraya bir bakalım, bunun içinde ne var? Burada bize işe yarayacak tek oyuncu Haaland. Benim gene 97'lik Haaland'ım var ancak, pardon, 96'lık Haaland var. Bu şu Haaland gelirse çok iyi olur. Haydi deneyelim Haaland. Bu sefer gelecek. Haaland geliyor. Haaland geliyor. İstediğim oyuncuyu bu sefer buluyoruz arkadaşlar. Haaland. Portekiz Ligi'ne gitti arkadaşlar. Haaland gelmedi. Gene bizi Konami şaşırtmıyorsun yani. 93 seviyelik çok işime yarayacağını düşünmediğim bir futbolcuyu da aldık arkadaşlar. Neyse, ücretsiz top açılımlarım var hala. Şu Musiala'yı bir bulalım ya. Artık bulalım ya. Artık bulalım. Hadi gel Musiala, hadi. Naz yapma gel. Haydi Musiala. Geliyor mu? Bu sefer geldi bence bu sefer. Lewandowski geldi. Olsun. Ya bende iki tane var bu futbolcudan. Gene bana bunu veriyorsun ama neyse, en azından yeniden başlamış bir 365 günlük sözleşme süresiyle geliyor. Bir yıl kullanırız. 99 oluyor kadromuzda. İyi bir oyuncu. Yalnız ben bunun özelliklerine baktım. Hız konusunda sıkıntı var. Tekrar bakarız birlikte. Haydi Musiala, bu sefer gel artık. Yani yeter, naz yaptın sen de. Yani göbek oyuncu oynatacağız seni. Kadromuza alacağız diyoruz işte. Kim geliyor? Musiala geliyor. Doğru mu? Evet, Barcelona'dan gene hiçbir işimize yaramayacak oyuncuyu bulduk arkadaşlar. Müthiş gidiyoruz. Müthiş yani, şanslıyız. Harika bir top açılımı. Bütün istediğim oyuncuları aldım, düşünün yani. Süper Lig'e gideceğim. Süper Lig'de şöyle bir bakayım kimler var. Ya şu Zeko'yu da, o bir yavaştır Dzeko. Ya bir şu Gedson olabilir. Ya bunlar da kadromda kullanmam ama en azından iyi bir futbolcu gelsin buradan. Ferdi de olur. Ne bileyim, Galatasaray'dan Mertens falan. Ya buradan en yükseği bulacağız biliyorum. Haydi Süper Lig oyuncusundan kim geliyor? Bunu çok merak ediyorum.
Süper Lig oyuncusundan gelen oyuncumuz. En yükseğini bekliyorum. 4 yıldız geldi. O ne lan? Cardozo mu? Kayseri'ye gittik, Kayseri'ye. Kayseri. Vah vah, bendeki de bu şans. Yani Fener'den, Galatasaray'dan, Beşiktaş'tan bir sürü oyuncu varken sen git 70 bilmem kaçlık Cardozo'yu bul. Harika top açılımı gerçekleştiriyoruz. Harika, böyle devam edelim. Şimdi elde avuçta bir şey kalmadı. Şuradan artık kendi biriktirdiğim eFootball paramla Barella'yı alırız. Şöyle bir kadroya bakalım. Burada işime yarayacak oyuncum Barella. Göbekte oynatacağım. Haydi Barella. En azından şu bedava top açılımlarından bir şey gelmedi. Şu eFootball paramla, kendi emeğimle kazandığım paramla seni alacağım. Geliyor mu Barella? Haydi Barella. İtalya'ya gittik. Zaten İtalya <laughs> oyuncuları var. Barella gelme olasılığı. Bak, Lazio'dan bir oyuncu verdi. Kamada mı ne? Japon. Japon işi verdi bize. Japon mu? Çin mi? Çin işi mi? Neyse. Neyse, gitti 100 futbol parası. Ne yapsak? Bir daha Barella'ya şans verelim. Doğru mu arkadaşlar? Çok şanssız bir top açılımı gerçekleştiriyoruz ama Barella'yı alacağız. Bu sefer geliyor Barella. 96'lık Barella. Takımımda 99 seviyeyi görecek. Gel Barella. Bak. Geldi geldi, bu sefer geldi. Evet. Milan'dan bir oyuncu. Bu kim lan? Vallahi adını ilk defa duyuyorum. Süper top açılımına devam ediyoruz. Barella'ya bir 100 coin daha harcayabilirim. Haydi Barella. Bu sefer geliyor Barella. Şansımızı kırıyoruz arkadaşlar. Yani artık Konami güzel oyuncuları vermeye başlayacak. Bakın Barella Kostic'i verdi. Bravo Konami. Yani bütün istediğim oyuncuları tek tek verdin. Yani o kadar birikimim, o kadar etkinliklerden kazandığım şeyle şu an takımıma bir tane oyuncu katamadım ya. Ulan Kostic. Neyse. Şimdi arkadaşlar biraz da şuralardan açsam hiç gelmeyecek. Lan şu Barella'yı da çok istiyorum ya. Göbek oyuncusu sağlam. Hadi lan bir daha deneyek. Bu sefer geliyor çünkü. Bu sefer geliyor, totem yaptım. Bak çıktım o pakete bir daha girdim. Bu sefer geliyor. Haydi Barella.
Tamam geldi. Geldi geldi, Barella geldi. Bakın arkadaşlar nasıl buluyoruz Barella'yı. O ne lan? Ambrosini mi? Arkadaş verin artık şunu, yeter ya. Bir tane istediğim oyuncu gelmez mi o kadar top açılımından? Hep çöp oyuncuları verdiniz bana. Tamam, son kez deneyelim lan. Son kez Barella'yı buluyoruz. Bu sefer Barella bu paketteydi o. O yüzden bir daha denedim. Bak nasıl alıyorum şimdi. Onu oradan çekip alacağım Barella'yı. Evet. Haydi Barella. Ya olmaz ki ama böyle ya. Ya bu kadar şanssızlık olmaz ki arkadaş ya. Bütün sondaki oyuncuların hepsini topladım vallahi. Şuna bir bakın arkadaşlar ya. Şu ilk ikiden bir tane ver. Bari şu sol açık oyuncusunu ver bana ya. Şöyle bir totem yapayım. Son kez bir daha deneyeceğim. Yani bu muhteşem top açılımını muhteşem şekilde Barella'yı alarak bitiriyoruz arkadaşlar. Aha geldi Barella. Haydi Barella. Gel Barella. Geldi geldi. Bu sefer de artık Konami bize sıkıntı yapmaz yani. Artık vermiştir Barella'yı. Bu kaçıncı top açılımı? Bu kim lan? Bak. Bak gitti bana stoper mutoper 5 numara birini verdi ya. Ha oğlum bende 99'luk stoperler var. Ben ne yapayım seni ya? Arkadaşlar bir türlü alamadık. Şu şanssızlığı görüyor musun bak ya. Yani 11 topun 7'sinden çıkan oyuncuya bak, 6'sını 7'sini açtık. Gelmiyor yani. Bari öbür sola çıktı gelse, o da gelmedi. Yapacak bir şey yok. Son 500 liram var. Onunla da şey alacağım. Gideceğim maç bileti alacağım arkadaşlar. İndirimdeymiş zaten. DP'ye MP'ye de ihtiyacım var. Şunu ona alayım. Buradan da şey geliyor. Van Dijk geliyor. Sağlam. Gerçi 97'ye kadar çıkıyor ama dursun olsun. Van Dijk'ı alırız. Buradan çünkü oynadıkça eFootball paralarımızın bir kısmı geri iade olacak. Yani çok şanslı bir top açılımı gerçekleştirdik. Muhteşem. 2024'ün ilk top açılımını gördünüz arkadaşlar. Bir tek Lewandowski işime yarayacak oyuncu. Ondan da iki tane var aynı 96'lık. Neyse en azından sözleşme süresi yenilenmiş şekilde oldu. Şimdi ona bir bakalım. Eski Lewandowski'mi onunla geliştireceğim arkadaşlar. Neredesin? Lewandowski. Ha, o kadar oyuncu arasından 96'lık bir tek Lewandowski'yi bulduk. Ondan da benim kadromda iki tane elimde var yani. Yani Konami yaptığın olmadı. Şimdi uzmanlık aktarımı diyeyim. Şu eski Lewandowski'yi üzerine ekleyeceğim arkadaşlar. Onun bir 200 günlük süresi vardı. Bunun şimdi 365 gün baştan durur. Onu bir kadromuza alalım.
Biraz da şey basacağız. Oyuncu ilerlemesi için. DP. Tamam. Şimdi fullleyebiliriz. Şimdilik bir otomatik fulle diyelim. Daha sonra bakarız. Duruma göre değiştirebiliriz. 96 seviyeyi gördü. Şimdi kadromuzda muhtemel 99 oluyor diye biliyorum arkadaşlar. Biraz da beceri antrenmanı çıkartalım. Marsilya dönüşü geldi. Bunda yokmuş. Biraz daha kullanalım. Penaltı uzmanı zaten vardı. Boşa attık. Aşırtma şutu o da vardı. Bak gene şanssız beceri antrenmanları açıyoruz. Kurnazlık, tamam yeter. İki tane daha ekstra beceri antrenmanı kazandırdım oyuncuya. Şimdi bunu bir kadromuza alalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar eFootball 2023'ün den sonra 24 ben gerçekten çok beğendim. Güzel oynaması daha keyifli hale gelmiş. Akıcı hale gelmiş. O PES 2013 vardı ya, efsane. Ona doğru yaklaşmaya başladı. Birkaç hata var. İnşallah onu da güncellemelerle düzeltirler. Ben gerçekten şu an çok daha fazla keyif alıyorum. Bununla alakalı güçlü takımlar denk geldiğinde ben maç oynuyorum. Klasman maçı. Onları da sizlerle birkaç maç paylaşacağım. Lewandowski'yi de şöyle bir koyduk. Hatta bir Haaland'la karşılaştıralım. Yani özellikleri birbirine yakın. Yalnız Lewandowski yavaş arkadaşlar. Haaland'ın hızı çok daha fazla. Yalnız Haaland'da da top kontrol sıkıntısı var arkadaşlar. Pas verdiğimiz zaman topu çok iyi kontrol edemiyor. İkisinde de hava gücü, hakimiyeti yüksek. Yani kadromun son hali bu. Yaklaşık 14-15 top açtık. Bir tane oyuncu aldık. Ondan da bende vardı. Neyse. Bu top açılımında şansımız yokmuş. Top açılımı videoları devam edecek. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma destek amaçlı videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı, ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.